Arkadaşlar, ben Mahir, bugün sizlerle birlikte skin pack'ımı tanıtacağım. Bu arada bunun yapılışını, yani indirişini istiyorsanız şey lazım. Bu videoya eğer 3 yorum ve 5 like gelirse göstereceğim bu tanıtımı. Ama ilk öncelikle skin pack'ı göstereceğim, ondan sonra yani yapılışını like'lardan sonra göstereceğim. Mesela bak, bu da var. El hareketi oluyor. Denemeyeceğim. Da deneyeyim. Bak buradan. Bu el hareketi. Komut bloğu alayım, öyle daha iyi oluyor. Komut bloğu ver. Şalter. Tamam. Burada birinci şahısta skin şey oluyor. Yani ele gözüküyor. Güzel. Genele 5 0 4. Bakın. Dur bir dakika. Şey de ekleyeyim. El kaldırma. Bakın. TNT alayım. TNT açayım. Hangisiydi ya? Ha, bu. Böyle. Ve diğer skin Giant Steve, Giant Alex yok. Pek de büyük değil ama güzel. Her karakterin büyük hali var. Böyle güzel. Gayet. Bunda da el hareketi oluyor. 9 blok büyüklüğünde falan. Ama iyi. Bunda da oluyor.
Diğer skinime bakayım. Burada normal skinler var. Normal skin bunlar. Normal skinler. Toprak kollular var biraz. Kolsuz skinler. Normal. Chantinglere geçiyor. Herkesin tanıdık hali var. TRMC bile var burada. Normal TRMC olduğu için. Bazı kolları olmamış, bozuk. Onu bilmiyorum ama yine de güzel. Böyle herkesin var. Shorts videosunu attım zaten. Bilirsiniz. Şeyini falan. Tantikleri geçiyorum. Biliyorsunuz. Uzun kol. Hani şey var ya, PES 23 13 Bobby'nin kollarını çalmıştı. Toprak kollarını. Oradaki uzun kollar. Mesela bakın. Uzun koldan kimi alayım? 5'i alayım. 5'i alayım. Toprak kolu 5 aldım. Bobby'nin o kolunu çalmıştı ya. Bakın o. Bu hali. Gayet güçlü olmuştu orada. Çok iyi. Böyle. Oturma çok garip. Oturma olmuyor böyle. Hani eğilme, oturma gibi oluyor. Onu boş verin siz. Değiştireyim. Kollara gel. Herkesin uzun kolu hali var. İki kafalı haller. Orada iki kafalı da var. Bekle bu. Heh. Bakın iki kafalı. Hepsi iki kafalı. Bakın. Bir de yarısı olmayan iki kafalılar var. Böyle. Bir de kol olmayan yine uzun kollar. Geç. Evet, yine tanıtayım.
Tamam. Şimdi Warden'lar var. Ben anlamadım, burada Billy var ama şey hali var. Kızgın hali. Bakın 5 var. Kevin falan. Billy yok. Ha bak, benim en sevdiğim yer bura. Giant'lar. Alex yok ama ya. Giant Alex. O yok. Şey. Gece 3'te yattım. Maalesef. Bu arada arkadaşlar Billy'ye 4D skin çok güzel oluyor. Bakın Giant Borolo falan var. Giant Borolo. Ondan sonra arkadaşlar bakın. Burada küçükler var. Hani Sogi gibi falan, bar falan. Onların küçük hali var. Burada bu çok komik, böyle bir şey aldığınız zaman bayağı altlı oluyor. Mesela göstereceğim size birazdan. Dur. Kim alsam? 5 alayım. Bakın hem boyunuz böyle bir şey alınca da bak ta nerede oluyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Yerin dibine giriyor. Bunları otur eğilemiyorsunuz. Çok güzel. Ama Bars'la Zogi yok. Küçücük yaşta el hareketi. Yap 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 yap. İsterseniz bu modu yani skin pack'ı 5 kişiye verebilirim hemen. Hadi küçüklerdeydik. Küçükler. Küçükler. Heh. Bakın böyle herkesin küçük hali var. Heh, dur. Burası 4 skin. 4. Ay, pardon. 4 skin Iceman şeye Zeus'ta falan kusursuz. Ondan sonra Kevin'a, ondan sonra Enigma'ya, Billy'ye, Peşe, Bobby zaten orijinali. Bu Bobby ile falan çok iyi gidiyor. Çok güzel. <clears throat> Çok güzel oluyor bunlarla. Arkadaşlar böyle daha iyi, Chris falan kötü. Fanot iyi. La Fanot iyi. Kusursuz abime. Buradan selamlar. Deneyeyim bana. Deneyim. Kusursuz abim için deneyeceğim. Böyle. Beni tasma koduna gireceğim ben buraya. Yeter ya. Yenile. 5. He. Çok hızlı olur. Yukarıdan geliyor. Ona gecikmesini sıfır yaparsanız oyunumuz kasar. Böyle kaldı ya. Bir yapın daha iyi. Sabah yapayım. Tamam. Bir de Bobby'nin ulti şimşeği yapayım. Ulti şimşeği var. Arkadaşlar bir de bu kodu yeni komut bloğuna yazıp yenile yapmayın. Dünyanız GG olur. Diyeyim. Yenile yaparsanız durduramıyorsunuz. Oyun çok fena kasıyor. O yüzden yapmayın öyle. Neyse diğer skin'e bakalım. Heh. Tamam. Great Master var zaten. Billy cancel yapayım ha. Bir daha iyi. 5. Yine çok kötü. Anla. Yok ya.
Tum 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 tum. Böyle bazılarının kolu yok, kafaları var. Yanlış yapmış. Çok kötü gözüküyor. Baksanıza. Galiba bir tanesinin kolu olmamasını istemiş. Öyle yapmaya çalışmış, olmamış. Bakın böyle de var. Bu hareket etmiyor. Böyle yürüdüğünüzde. Bunu bilmiyorum. Bunu denemedim ama bu hareket etmiyor. İki kafalı hareket etmiyor. Bunu denemedim. Böyle de var. Aha. Benim en sevdiğim bu favorim. Favorim. Gayet güzel. Arkadaşlar. Modu dediğim gibi şeyden vereceğim. Bakın göstereyim, eliniz gözüküyor. Bakın. Böyle. Böyle eliniz. Kılıç alayım, bakayım nasıl gözükecek. Böyle oluyor. Gayet güzel. Önden de böyle. O zaman arkadaşlar ne diyoruz? Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.